Selam gençler, bugün sizlerle birlikte en sevmediğim iki tane TikToker olan Ceren Yıldız bir de Cemre Solmaz'ın TikTok'larını izlemeye çalışacağım. Yani TikTok'larını izlemeye çalışacağım. Bakın, Ceren Yıldız'ı niye sevmiyorum? İtici geliyor. Cemre Solmaz'ı niye sevmiyorum? İtici geliyor. Sevmiyorum yani. Bak şimdi ne olacak biliyor musun? Şimdi Ceren Yıldız ve Cemre Solmaz'ın fanları gelecek. Bak şimdi Ceren Yıldız'ın Cemre Solmaz'ın fanları gelecek ve bana şöyle diyecek. Lan sen kimsin lan? Lan sen kimsin Ceren Yıldız'a laf atan lan? Lan sen kimsin lan? Cemre Solmaz'sın sen. Şunu aramazsın lan. Diyecek arkadaşlarımız olacak. Şimdi gençler şöyle bir açıklık getireyim. Her insan her insanı sevmek zorunda değil. Her insan her insan her insanı sevmek zorunda değil. Mesela ben Ceren Yıldız'ı sevmem. Ne bileyim, sizden izleyin bir de beni sevmezsiniz. Yani beni sevmiyorsanız gidin başkasını izleyin. Eğer beni seviyorsanız beni izleyin. Teşekkür ederim. Yani beni seviyorsanız beni izlersiniz. Sevmiyorsanız gidip başkasını izlersiniz. Hani ben de böyle Ceren Yıldız'ı sevmiyorum ama şimdi izleyeceğim. Niye? Çünkü video çektiğim için. Video çekmesem zaten TikTok'ta keşfet uğraşıp karşıma çıkıyor. Telefonu böyle kapıyorum ekrana, sonra çeviriyor. Bak, Ezgizem'i de hiç sevmiyorum. Yani Ezgizem, Cemre Solmaz'ın ve Ceren Yıldız'ın üçünün beyaz olduğu video bulamadım. Sadece işte Ceren Yıldız ve Cemre Solmaz'ın olduğunu buldum. Neyse. Hiç vakit kaybetmeden videoya geçmek istiyorum. Şimdi Cemre Solmaz'la başlıyoruz. Başlamak istemiyorum ama yapacak bir şey yok.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok.
Bak şimdi. O da kaç like aldı biliyor musun? Bu video en az 300 bin like aldı. Bak en az 300 bin like aldı bu video. Ne yapıyor? Yürüyor. Yürüyor. Aynı yana gidiyor ve böyle böyle koyuyor. Tövbe tövbe ya.
Karanlıkta ışığında kestim irtibatı bomboş insanlarla rahatım bro. Artık umrumda mı? Hayır, istediğini yap defol. Ayılmak istemiyorum, kafam tipsi lalapo. Tipsi lalapo, tinky winky.
Ya ben şarkı ezberle ya. Ya ben şarkı ezberle.
Yaz bana.
Bu arada bana şuradan abone olabilirsiniz. Şurada gösteriyorduğu gibi.
Ne yazarsan yaz doktor.
Bak.
Ağladım ağlamaklar yetmedi.
Şarkı videoyu bir tık güzelleştirmiş.
Mutsuzum çok hastayım, güldür beni doktor.
Şarkı güzelleşmiş videoyu. Bir de bok gibi. Ama şarkı çok güzel. Şarkı sayesinde bir güzelleşmiş. Yapma.
Alırım.
Bak havası.
Buradaki.
Allah'ım çıldıracağım ya. Allah'a çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim.
Huyum suyum budur benim, size biraz dur derim. TikTok alemine göre ben lanet bir fenomenim.
TikTok alemine göre diyor. Tamam, TikTok'ta. Ha, bir de bunun şeyleri var. Bir de bu TikTok'larında fan sayfalar var, tamam mı? Şöyle. Mesela Cemre Solmaz'ın bir tane fan sayfası bir tane video yüklüyor. Mesela şey diyor. İlk önce Ceren Yıldız sırasında çıkıyor. Hani işte mesela ne bileyim reklamlar bitti diyor. Sonra ne bileyim Cemre Solmaz'ın resimler çıkıyor. Sonra yorumları şey yazıyorlar.
Yağdas Cemre Solmaz'dan daha iyi. Sen kimsin Ceren Yıldız'a laf ediyorsun lan? Ceren Yıldız bizim kraliçemiz, kraliçemiz.
Geldim evimi geride, adımı aldılar, kan karıştı terime.
Kamera düşüyor. 200 bin like alıyor mesela. Düşün.
Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine.
Şimdi
Bıraktım geldim.
Ceren Yıldız'ın bak bak hareketlere bak. Şimdi size Ceren Yıldız'ın TikTok'tan kaç para kazandığını göstereceğim. Size böyle mi yazılıyordu? Bilmiyorum ki. Böyle mi yazılıyor? Bilmiyorum. Ama olsun yani. Böyle mi yazılıyor? Bilmiyorum ki. Ceren Yıldız nasıl yazılıyor ya? Neyse. Şeye bakalım o zaman. Cemre Solmaz'a bakalım. O kaç para kazanıyor TikTok'tan? Zaten bunlar ben TikTok'ta dolaşırken Cemre Solmaz'ın yayınına denk geldim. Bir gireyim dedim bu salak ne yapıyor diye. Bak kıza iki tane, bak üç tane asa geldi. Bak kız telefonla oynuyor. Asa göre tepkisi bu. Bak ben canlı yayın açsam bana asa gelse çıldırırım. Kıza asa gibi bak. Geçen Ceren Yıldız'ı spor araba geldiydi. Videosunu gördüm. Spor araba geldiydi. Kız ne yapıyor biliyor musun? Teşekkür ederim. Adalet mi lan bu? Lan bana spor araba gelse var ya o ben hatta Antalya direkt Allah'ım neyse. Ama bak hareketlere bak. Hareketlere bak.
Nazlı'nı güzelim, gelin halaya gidelim.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Sallandım yıkılmadım. Tek başıma.
Sandım kaçtım tuttum sandım. Şimdi gel.
Devam ediyoruz. Ne devam etmeyi videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın diyorum ve bay bay diyorum.